Şimdi nasıl? Isındın mı?
Hı hı. Jin, küçükken Dolunay'ı seyretmek için gizlice evden kaçtığımı hatırlıyor musun?
Hı. Evet. Dün gibi hatırlıyorum. Dolunay gökyüzünden yerini aldığında beni sürekli dürtükler, dağa çıkıp aya bakmamız için yalvarırdın.
Hatırlıyorum, bir keresinde öyle hızlı koşmuştum ki dönüp baktığımda bana yetişemediğini görmüştüm. Sonra bir anda dikkatim dağıldı ve ormanda kaybolduğum için panikledim. <sighs>
O geceyi hatırlıyorum. Geç de olsa sonunda seni bulmuştum. Beni gördüğünde sevinçten gözyaşlarına boğulmuştum. <laughs> Beni gerçekten korkutmuştun.
Nerede olursam olayım, beni hep buluyorsun. Küçükken bir an önce büyümek isterdim. O zaman hayattaki sevinç ve mutlulukları anlayacağımı sanırdım. Çocukluğumdaki özgürlüğü arayacağımı düşünmezdim. Birkaç gündür sürekli dedemin verdiği nasihati hatırlıyorum. Başkaları için değil, kendin için yaşa. Bu zor zamanda nasıl kendim için yaşayabilirim ki? Eğer topraklarımızdan uzak bir yerde yaşamaya razıysan, o zaman Çin kralının eline düşme tehlikesini hiçe sayarım.
Biliyor musun? Umarım ustayla yapacağım kılıç talimi bana çok şey öğretir. Giysiler kurudu bile. Geri dönelim. Usta Tian beni bekliyordur.
Hı.
抬头望，天色又将晚，期许了蓝色的心愿。
Cin,
竹 林间，落叶光似线，细数 着时光的
hiç benden hoşlandın mı? Senin için bir kardeş miyim ben? Yoksa beni bir kadın olarak mı görüyorsun?
却转不过早已笃定的弯。谁还在谁心欢？若心不安，
Affedersin.
不做心
Biraz aceleci davrandım. Ben...
红尘是非如烟。
Li.
Li, sen hep kalbimdeydin. Asla başkası olmadı.
也是我割舍不下的一道伤。
Benim bir şeyim yok.
漫长
Sana ne verebilirim bilmiyorum.
祝他到
Ama kendimi bildim bileli seni koruyacağıma yemin ettim.
嫌我
Asla ihanet etmem. Asla kalbini kırmam.
甘心
Li,
不穿，
eğer bu hayatta seni koruyamayacaksam
被牵绊又无法
yaşamanın bir anlamı yok.
怎奈何，转身注定是孤单，不奢求原谅。
Cin, sen yaşayacaksın. Ülkemiz için yaşamak zorundasın.
思念情也沉，
Unutma. Her ne olursa olsun. Nerede olursam olayım. Kalbim
间
yalnız sana ait olacak. Bunu asla unutma.
转身。是我的情，你看我目光，也是我割舍不下的一道伤。
Li,
Hı?
ne düşünüyorsun?
Sadece ne kadar şanslı olduğumu. O kadar ki rüya gibi geliyor.
Li, bugünden itibaren nereye gidersen git, ben hep yanında olacağım. Ölümde bile. Gitme vakti.
Hı hı. Jin, kendine çok iyi bak.
Ne zaman gitmeyi düşünüyorsun Gongsun Li?
Çin ordusu buraya geliyor. Efendim, lütfen Jin'e iyi bakın. Benim yüzümden aptalca bir şey yapmasın. Çünkü büyük sorumlulukları var. Benim yüzümden gecikmesini istemiyorum.
Merak etme.
Hoş geldiniz Lady Gongsun Li.
Hoş geldiniz Lady Gongsun Li.
Hoş geldiniz Lady Gongsun Li.
夜微凉，月苍茫，举杯弄离殇。风吹花落，眉眼结了霜。梦太长，意难忘，辗转 总思量。
Li, sen hep kalbimdeydin, asla başkası olmadı. Eğer bu hayatta seni koruyamayacaksam, yaşamanın bir anlamı yok.
大窗棂，桥 下两行。
Cin,
忆过往，作家乡，荡一场。
bundan sonra sana ait olan Li ölmüş olacak.
几分荒凉，绕几 分惆怅。
Beni unut artık. Unut beni.
烟成霜，风秋黄，缘断情太长。是谁盼望，谁归谁身旁？剪也剪不断，月里月慌乱，回不去的总是离愁绕指尖。爱恨轮转，心不安。前尘结的缘，换作今生的陪伴。悠悠时光，念念不放，难舍难忘，此情未央。
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.